Arada Beryl'i övdüm ama <laughs> M4 oynayacağım yani arkadaşlar. Biliyorsun Livik'te M4 daha bir tık daha iş yapıyor gibi. Abi Beryl'ın haritası kesinlikle ve kesinlikle Sanhok. Ya başka bir harita değil. Beryl Sanhok'ta efsane oluyor. Bu arada orta tarafta adamlar var mı? Bakın bir. Duydum. Aha gördüm. Lan. Güle güle bebeğim. Sen direkt bitireceğim. Solda biri var. Lan! Hocam bak biri geliyor. Gelme. Bak gelme dur. Bak, sakin bir dakika dur, can basacağım. 5, 4. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz abi? Livik'teyiz ve One Man Squad şeklinde Kore hesaptayım bu arada arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani paraşütten anlamışsınızdır. Bu bir paraşüt globalde yok. Ona lan adam Liverpool formasıyla indi. Sen de mi Kore'sin kardeş? Lan öl! Ulan adam var ya oradan gelip DBS alıp beni öldürseydi vallahi maçtan çıkacaktım direkt. Direkt çıkardım lan maçtan. Abi böyle bir şey mümkünatı var mı ya? Famas lan bu. Neyse tamam, sıkıntı yok abi. Evet gençler, ne yapıyorsunuz, ne var ne yok ya. Oo, bu arada Beryl bulduk arkadaşlar, onu hemen direkt alalım. Yeni yılınız arkadaşlar umarım bol huzurlu, sağlıklı ve paralı geçer. Yani istediğiniz her şey inşallah olur diye düşünüyorum. Ya bol bol ben fazla temenni vermeyi bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. <laughs> Benden de bu kadar. Şurada iki kişi var. Birini gördüm. Öteki nerede? Oğlum sağ sol yapmaktan bir hal oldun lan. Aha. Şunu direkt alalım abi. Abi direkt oraya rushlayacağım. Bu arada elime barrel almam lazım çünkü barrel yakın mesafede efsane abi. M4 falan çöp yani. Sen orada adamını kaldır. Ben sana şuradan. Hop. Lan. Abi M4 olsa öldüremezdim yüksek ihtimal arkadaşlar. Onu size direkt söyleyeyim. Adam ne yaptı lan öyle? Hayvan ya. Neyse sıkıntı yok abi. Biraz daha mermi ver. Bu arada Beryl'i övdüm ama <laughs> M4 oynayacağım yani arkadaşlar. Biliyorsun Livik'te M4 daha bir tık daha iş yapıyor gibi. Abi Beryl'ın haritası kesinlikle ve kesinlikle Sanhok. Ya başka bir harita değil. Beryl Sanhok'ta efsane oluyor. Bu arada orta tarafta adamlar var mı? Bakın bir. Duydum. Aha gördüm. Lan. Güle güle bebeğim. Sen direkt bitireceğim. Solda biri var. Lan! Hocam bak biri geliyor. Gelme. Bak gelme dur. Bak, sakin bir dakika dur, can basacağım. 5, 4, 3 yapma. Lan! Yapma be kardeşim be. Abi vurdum ya. Lan canım full olsa yemin ederim almıştım ya. Neyse. Hemen şurayı bir lootlayalım da azıcık. Ya 5 kill aldık. Sıkarla aşağı düşüyor anasını satayım. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar. Şuraya ben bir lootlayayım. Birazdan geri döneceğim size. Paraşüt yakıyor bu arada. Ulan Midstay'in içinde böyle <laughs> elini kolunu sallayarak dolaşacağım aklımın ucundan beri geçmezdi be. 27 kişi kaldı ve burada adam yok.
Arka tarafta biri var. Evet. Aha duydum. Lan biri var. Kardeşim seni gördüğüme sevindim be. Buradasın. Gördüm. Lan neredesin? Uy. Ne yapıyorsun oğlum? Böyle oyun mu oynanır? Yusuf. Yusuf. Abi bu oyun değil ya. Vallahi bu oyun değil ya. Böyle oyun oynamayın abi. Şunlara batarım bir dakika. Bomba falan molotof pardon şey lazım. Kalkan lazım abi. Kalkan almak için. Bu arada arkadaşlar 6x'i gördüm almayacağım çünkü yani şimdi M24 sipariş edeceğim zaten. 6x'e gerek yok. Kullanmıyorum zaten. Ben biliyorsunuz 4x'ciyim. Bak dur. Çalma. Lan! Enes ağzına tüküreyim Enes. Şov yapmak için abi. <laughs> Lan dedim adamı M24 öldürüm dedim. Adam gitti kilimi çaldı ya. Allah'ın botu. Abi yok böyle bir şey ya. Zaten kilimiz az. 15 kişi kalmış. 7 kilimiz var abi. Ben hariç 14 kişi var. Ya bu maç var ya 11-12 kill alırsam oyunda vallahi adam yok ya. Bak arabayla bak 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 ne yapıyor bak. Bir deneyelim abi. Bir daha. Yapma be kardeşim. Aha araba geliyor. Gel oğlum. Ulan tam da adam istediğin zaman da senin gemen efsane ya. Kardeşim göster bak bu Koreli bu. Arabasından belli. Bak hele dur. Ya bu nasıl gitmedi ya? Gıdığından geçti. Bir daha göster. Bak kardeşim bir daha göster, sıkıntı yok. Bakıyor musun? <laughs> Hadi bakayım. Bebeğim güle güle. Lobiye benden söyle söyle. Biraz önce adamlar falan yolladım oraya da. Özellikle Yusuf kardeşime söyle. Yusuf. <laughs> O bayağı bir pusarak oynuyordu. <laughs> Evet hocam şuraya bir alalım. Yine seri şekilde. Lan var ya adam yok ya. Heh, bu da bot. 9 kilo oldu ve son 5 kişi, hepsini vursam 14 kilo olacak. Evet. Oğlum airdrop şurada. Aha gördüm. Hadi. Abi göster işte ya. Kurban olayım 3 seviye kaskım var. Göstereceksin işte ya. Mecbur göstermek zorundasın bana oradan yani. Lan. O arkadaşı var. Aha vurdu, dur dur dur. Hocam sakin dur. Bir dakika vurdu. Sakin sakin tamam. Ulan birinde DP var belli. <laughs> Şu DP'den nefret ediyorum ya. Vallahi nefret ediyorum ya. Abi emülatör oynayan bir adam DP kullanması bence saçma ya. Abi elinde klavye mouse var, eğimim var. Yani ne DP kullanıyorsun ki? Yani hasarını falan da arkadaşlar bu arada düşürdüler DP'nin. Mermi atış hızı düştü. Bu arada DP'miş, DP, DP, ulan neyse. <laughs> Her ne diyorsanız artık. Adamlar hala DP kullanıyor ya. Bak yine DP dedim. DP, DP, NS, DP. Şimdi bu adam bana nereden sıktı? Biri M24 attı bana yine. Şu kayadaki adam ne yaptı acaba ya? Ulan hala orada pusuyor musun lan?
Yok, adam oradan gitmiş olabilir. Lan kalkan. Ha, gördüm. Hop. Ha, güle güle. Bebeğim bana oradan sıkmak <laughs> senin hayatına mal oldu. Şöyle bir oraya bir bomba denesek ne olur acaba? Gider mi acaba lan? Şöyle hop. Aha lan girdi galiba ha. Hadi. <laughs> Efsane bir bomba arkadaşlar. Bombaya güzel bir like bekliyorum arada. Bu arada. <laughs> Şuradaki ne yaptı? Lan o adam buraya gelmiş. Ulan ne ara be kardeşim? Ne ara çıktın geldin oğlum oradan sen lan? Sana şöyle güzel bir bombam var. Yer değiştirme. Bak yer değiştirme. Bak şuradan sektirip vuracaksın da. Ha, duvarın önüne geçti. Bak bak bak. Evin önünde. 5, 4, 3, 2, 1. Ne? Nasıl düşmüyorsun lan sen? Hocam kusura bakma ben ağzınızda bomba patlar şimdi. Ver abi, ver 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 ver. Loot iyidir loot. Abi kalkan ver. Tamam kalkan ver. Bana kalkan lazım abi. Son 2 kişi ve 11 kill var. Gençler maçı winlersem 13 kill winleyeceğim. Yani 2 kişi de ben alsam bu arada. Ulan 2 kişi neredesin acaba ya? Duydum. Hah evet, hah burada. Evet hocam sana güzel bir bombam var. Bak şuradan. Nereye gittin lan? Öteki tarafta. Bu şurada. Lan yanlış attım ya. Onu duvardan sektirip kapıdan girdirecektim ya. Neyse bir dakika, şurada molotof var. Ver ver ver. Molotof ver abi. Sen orada dur dur. Geliyor. Şu bir. Kardeşim onunla yanmadıysan şuradasındır. Lan <laughs> adam ölmüş, haberim yok. Neyse biz bir tane daha atalım da adamın tabutunu da sandığını falan da yakalım arkadaşlar. Yani biliyorsun havalar soğudu. Şu an benim oda buz kumu. <laughs> Evet, şuradan şunun lootuna bakalım. Bu arada AWM almaya gerek yok ya. Son adam kaldı zaten. Onu da M24'te işini hallederiz diye düşünüyorum. Evet kalkan lazım abi. Kalkan ver bana. Bomba da lazım bu arada. Kalkan da lazım. Bomba da lazım. Hadi bakayım. 3 kalkan var yeter. Tamam. Şöyle soldan bakalım. Adam nerede acaba? Hocam neredesin hocam? Lan! Kalkan kalkan. Oo. Bu arada M4 tekli aldım. Onu unutmamam lazım. Dur. Aa, bak bak bak. Çok büyük bir hata adam yaptı arkadaşlar. Bak ben olsam şu an var ya bu kalkanı bomba yağmuruna tutmuştum ama kendisi tutmadı. Oradaysan güle güle kardeşim. Bomba umarım işler. İşledi. Adamsınız. Evet arkadaşlar 13 kill winimizi aldık. Kill sayısı biraz az. Lakin yani işte yapacak bir şey yok. Livik'te 15, 16, 17 o civarda kill sayısı çıkıyor One Man Squad maçlarında. Yani bir geçenlerde bir yayında 24 kill almıştım. Onu da tam video çekmeyi unuttuğum için maalesef yayınlayamadım. 13 maç heyecanlı olduğu için bu maçı paylaşacağım arkadaşlar. Normalde 13 kill'li bir Livik maçı ben zar zor kolay paylaşmam yani. Discord linkimiz arkadaşlar aşağıda. Video beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanala abone olursanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.